Evet arkadaşlar, sizlerle hepsinin bir videoya gelin gençler. Bu videoda Bay Black'i tanıtacağız. Evet arkadaşlar, bu Bay Black çok güzel kontrbal videoları çekiyor. Yani arkadaşlar dünya topları diğer ismiyle zaten biliyorsunuz, böyle güzel Doors videoları var. Arkadaşlar bir de bu arada bunun yani Bay Black'in Leon 54 55 16 diye bir sunucusu varmış, Roblox sunucusu. Ona girerseniz çok sevinirim. He, bu arada Bay Black'i sesleniyorum. Bay Black, ben sana arkadaşlık isteği attım. Kabul edersen sevinirim. Arkadaşlar işte böyle güzel Doors videoları var. Mesela bak çok güzel. Mesela böyle tanıtım videoları var. Sonra videolar kısmına gelelim. Mesela tek başıma kaldım. Yazık arkadaşlar. Ne olur bu arkadaşımızı yalnız bırakmayalım. Bu arkadaşımıza destek olalım. Kanalına abone ol tuşuna basın. Ben mesela bastım. Siz de basarsanız çok sevinirim. Short videoları varmış böyle güzel. Mesela bakın ben bu videosunu çok beğendim. Yorumlu yapacağım birazdan. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.